Mesela ona uyan bir kimsenin gün ortasında bir parça uyuması, ona uymaksızın birçok geceleri ibadetle geçirmekten kat kat daha kıymetlidir. Bir adam gece yatarken ben saat gece on ikide yatağıma, yatak odama geçeceğim, saat dörde kadar ibadet yapacağım dese. Ama Muhammed Aleyhisselam'ın bu konuda bir sünneti olmasa, Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetinde gece on ikiden dörde kadar ibadet yoktur. Gece yatmak, sonra gecenin bir yarısı sabah namazı ile yatış saati arasında bir zaman dilimi. İstihare zaman, namaz, namazı kılmak için o dönemde kalkmak vardır. Bak bu Muhammed Aleyhisselam'ın sünneti. Gece uyuyup istihare namazı vaktinde, seher vaktinde uyanan ve iki rekat namaz kılan, teheccüd namazı kılan bir Müslüman, gece uyumayıp on ikiden sabah namazına kadar nafile namaz kılan bir insandan daha çok sevap kazanır. Hocam ama diğeri beş saat namaz kıldı sabah namazına kadar. altı saat boyunca namaz kıldı, nafile namaz. Bu adamsa yattı, uyudu. Gece kalktı, iki rekat namaz kıldı. Nasıl bundan daha fazla olur? Matematik var hocam, rakam var. Muhammed Aleyhisselam'a uyarak yaparsan bir işi, Allahü Teala sana bin misli, on bin misli sevap yazıyor. Çünkü onun sünnetine uymuşsun. Allah Kur'an'da Muhammed Aleyhisselam'a uyanları övüyor. Onları seveceğini söylüyor. Günahlarını affedeceğini, derecelerini artıracağını söylüyor. Sense kafana göre şöyle yapıyorsun. Ben peygambere tabi olan, sünnete bağlı olanlardan daha fazla ibadet yapıyorum diyorsun. Gece on ikiden saat altıya kadar namaz kılıyorsun. Faydasız. Çok ufak bir amel diyor İmam Rabbani. Sadece ona uysun. Çok ufak bir amel. Mesela bütün günü uykuyla geçirsen, Muhammed Aleyhisselam gündüz uyumayı severdi. Ben de gün geceleyin bilgisayarda oyun oynuyorum sabaha kadar. Bütün gündüz de uyuyorum. Peygamberimin sünneti olduğu için. Dediğin zaman mükafat alır mısın? Mükafat almazsın. Lanet alırsın. Allah'tan, peygamberinden, meleklerinden lanet alırsın. Niye? Bütün gün uyuduğun zaman namazların hepsi kazaya kalır. Namazı kazaya bırakmak içkiden, zinadan, kumardan daha büyük günahtır. Namazı kazaya bırakmak. Kılmamaktan bahsetmiyorum. Bütün gün uyuyorsan nasıl namazları kılacaksın vaktinde? Böyle iş olur mu? Çünkü kaylule etmek, yani öğleden önce biraz yatmak adeti şerifiydi Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam. Mesela onun dîninin emrettiği için bayram günü oruç tutmamak ve yiyip içmek, onun yolunda bulunmayıp senelerce tutulan oruçlardan daha kıymetlidir. Bir adam dese ki ben üç ayların tamamını oruçlu geçireceğim. Bakın halk arasında bunu yapan insanlar vardır. Özellikle koca karılar, ihtiyarlar falan üç ayların tamamını oruçlu geçirirler. Muhammed Aleyhisselam hayatında hiç üç ayın tamamını oruçlu geçirdi mi? Hiç geçirmedi. Ne yapmış olur bu adam ya da bu kadın? Peygamberimden daha takvalıyım. Ben Allah'a daha yakınım. Üç ay boyunca oruç tutarım. Hayır. Muhammed Aleyhisselam Ramazan'ın dışında en çok oruç tuttuğu ay Recep ayıdır. Sahih hadislerle sabittir. Şaban ayında biraz daha azaltırdı çünkü Ramazan'a kuvvetli girmek için. on beşinden sonra hiç tutmazdı.
on beş gün dinlenirdi, Ramazan'a kuvvetli girsin, otuz gün boyunca oruç tutsun diye. Ama takva göstergesi, göstergesi yapan ve Muhammed Aleyhisselam'ın adımlarını takip etmeyen, ben ondan daha hayırlı ve daha üstün olabilirim diyen ahmak Müslümanlar bunu yapabiliyorlar. Senenin tamamı, yarısını oruçlu geçiren, iki günde bir oruç tutanlar. Ya Muhammed Aleyhisselam bunu yapmadı. Davud Aleyhisselam'ın sünneti. Geçme, peygamberin önüne geçme. Saygısızlık yapma. Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetine pazartesi, perşembe. Hayatı boyunca bunu tuttu. Pazartesi, perşembe, pazartesi, perşembe. Eğer kaliteli bir kul olmak istiyorsan Muhammed Aleyhisselam'a uyu, pazartesi ve perşembe tut, yeter. Nefsine ağır mı geldi? Tek gün tut, pazartesi. Gün, en sevdiği gün pazartesiydi Muhammed Aleyhisselam. Bana peygamberlik pazartesi verildi. Bana Kur'an pazartesi indirildi. Doğum günüm, ben pazartesi günü doğdum. Bak doğum gününü kutlar mı peygamber? Allah'ın peygamberi doğum gününü kutluyor. Övgüler ve selam efendim olsun. Sen de diyorsun ki kandil kutlamak bid'attir. O ahmak sahte hocalar var ya şimdi. Protestan hocalar, protestan. Hristiyanlıkta protestanlık var ya, aynısını Müslümanlığa getirdiler şimdi. Biz protestan Müslümanlarız, Kur'ancıyız. Biz Kur'ancıyız, peygambere ihtiyacımız yok. Hadislere ihtiyacımız yok, alimlere ihtiyacımız yok. Hocamızın yazdığı Kur'an mealini alırız, okuruz. Dinimizi buna göre şekillendiririz diyorlar. Peygambere, alimlere, sahabelerin tamamını iptal ediyorlar. Ve Kur'an'da Kur'an'ın tamamını okusa ve inansa yine bir şey demeyeceğim. Kur'an'daki ayetlerin yarısını da inkar ediyorlar. Neden? Çünkü Kur'an'da zikrettiğim ayetler geliyor. Peygambere tabi olmayı farz kılan ayetler. Bunlar o ayete geldiği zaman ne diyor? Evet, bu ayet Kur'an'dadır ama peygamber yaşıyorken geçerliydi. Artık geçersiz. Ahmaklar, budalalar. Yaşasın cehennem Kur'an'ın yarısını inkar edenler için. Yaşasın cehennem. Hadisleri inkar et, Kur'an'ın yarısını inkar et. Sonra biz Kur'ancıyız. Kur'aniyun mezhebindeniz biz. Ahmaklar. Allah bunlara hidayet versin.